Yılbaşı simgelerinden biri haline gelen kokina şu sıralar oldukça popüler. Kırmızı rengiyle dikkatleri üzerine çeken kokinanın şans getirdiğine inanılıyor.
Sosyal medyada sık sık paylaşılan kokinaya dair detaylı bilgiyi otuz üç yıldır Bolu'da çiçekçilik yapan Hakan Koç verdi.
Evet, kokina normalinde e, özellikle yılbaşlarında meydana gelen iki farklı bitkinin bir araya gelmesiyle oluşan bir işçilik üzerine yapılan güzel bir e, hem görünümüyle hem de uğur ve şans getirdiğine inanıldığı için e, değişik bir ürünümüz ve her yılbaşında da hemen hemen yok satıyoruz gibi. E, bu sıralar e, biraz da sosyal medyanın da tabii çok büyük etkileri oluyor.
Çiçeğin işçilik ile hazırlandığını aktardı.
Şimdi kokina e, normalinde e, Yunanca'da kokino'dan gelen e, kırmızı anlamında bir bitki. E, halk dilinde bu kırmızıların e, tavşan memesi diye geçer ve ya da silinca, Latince ismi silincadır. E, üstündeki altındaki farklı bitki de ikisinin kırmızı bir iple bir araya gelmesiyle oluşan bir e, bitkidir. Tabii işçiliği olan bir bitki. İşçiliği olduğu için de e, revaçta olmasından e, kaynaklanan çok büyük talepler üzerine çalışıyoruz. Normalde kokinanın kendi alt demetleriyle üstteki e, bitkilerin arasındaki e, birleşimi e, kırmızı bir iple meydana getirip bağlıyoruz ve işçilik yapıyoruz tabii ki de.
Koç, kokinaya dair inanışlar olduğunu söyledi.
E, bunu yılbaşında alanların e, evlerinde şans, uğur ve e, işte ne bileyim mutluluk, huzur getirdiği söyleniyor. Bu sene bir şey daha çıkarttılar. E, eğer kokinanın üzerindeki kırmızı bitkiler bir sene evinizde hiç bozulmadan durursa da ev sahibi olacağını söyleniyor.
Doğal yetişme ortamından toplanan kokinanın bakımı oldukça zahmetsiz. Yeni yılda evleri süsleyen çiçeğin demeti ise iki yüz lira.
İple bu ayrı bir bitki, bu ayrı bir bitki.